Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Toca Boca'nın hilelisi nasıl yüklenir onu göstereceğim.
قريش عم بتروى على المي. قال عبي مطرح اللي هو عم يحفر، قال بتكبي لها خيط، قال كلها هونيك عم عم بتخوش سبع مرات.
Google burada arkadaşlar. Google'a
قال بتقريها
Bakın arkadaşlar, şimdi
giriyoruz.
على المي وتحطي خيط.
Barbie bebeğimiz bunun içinde.
Sonra PlayMods nokta net yazıyorsunuz.
Şurada resimlerini görüyorsunuz
İndir
صحية
zaten.
çıkıyor.
مزكية
Tekrardan koymuşlar.
İndireceksiniz. Sonra buradan
يفتح.
Açıklamayı biliyorum ama ben yine de sizin için tekrardan
çıkın. Ee, sonra
امبارح قال يا خيط تسلقي، قلت لها
okuyacağım.
PlayMod indirilince siz de
لعن أبو اللوبي الظهر مليانة يا خيتي.
Bebeğimiz bunun
PlayMod'u
لا
içinde.
indirilmesini bekleyeceksiniz.
توجع لي راسي والعطش
Bakalım ışıkta, güneşte falan belli oluyor mu?
İndirmek için reklam izlememiz gerekiyor.
دريان ضل.
Belli olmuyor bu arada.
توبة ربي غير هالسنة قلت له
Çok bulanık yapmışlar.
İşte arkadaşlar.
ما رح نضل، إذا بتضل هيك ما رح يصير.
Asla belli olmuyor. Ne olduğunu anlayamıyorum
Biraz beklememiz
بدنا نشتري لها مي
yani.
gerekecek.
على العشاء.
Onu ayırıyoruz
Şöyle.
يعني
kenara. Diğerlerine bakalım.
Altın elma.
Diğer eşyalarından tahmin etmeye çalışacağız.
Şu kapanacak gibi.
يا الله على الله الحمد لله.
Bunun içinde ne var acaba?
زيدة ما بيفش برش العلاج
Yüklenmesini bekleyeceğiz.
Bunun içinde ayakkabı var.
رشيت لها العلاج وما والله أسابيع
Ay pardon arkadaşlar.
Barbie Deniz kızı nasıl ayakkabı giyebilir?
والله كان برشا ما بتنفع.
Küpeleri var sanırım. Ama yumuşak bir şey de aynı zamanda, bilmiyorum. Bunun içinde ne var?
الريمية الصلاة على النبي ما شاء الله.
Sanırım bu tarak arkadaşlar.
إيه أكبر منها الريمية
Bakalım bu ne?
Bir dakika arkadaşlar.
Bu kuyruğu muhtemelen. Artık ezberlemişim yani.
بس فليفلة ما في. والله فليفلة السنة يا فليفلة ما في.
Keşke birazcık gözükse ya. Bu ne?
Arkadaşlar şu anda yükleniyor.
Hiçbir şey belli olmuyor. Bu da tacı sanırım.
قلت له إذا أمتارتها
İlk önce tacını
Hmm, bu da
بدك رقعة صلاة
açarsan direkt hangi Barbie Deniz kızı
kapanıp duruyor arkadaşlar.
قلت له ما ما في فليفلة.
olduğu ortaya çıkacak. Şurada da yine kataloğumuz var. Burada da nasıl yapılacağı vesaire anlatılıyor.
امبارح لي خمسمية كيلو صلاة على النبي.
İkisini aynı anda yapmamayı tercih ediyorum. Şimdi bir tanesini yapacağız. Sıcak su hazırlayıp hemen geliyorum. Bence şimdi çıkacak olan Barbie Deniz Kızı pembe olan.
رايحين بيشينا بأول يوم قال يا خالته كل عيني لزنابة
Böyle düşünüyorum. Hemen suyumu hazırlayıp geliyorum. Birazcık soğuk su koydum çünkü
Arkadaşlar ben kapanıyordu.
هي وأحمد ومبلشين على الخشة.
suyu yani beklediğimden daha fazla kaynatmışım.
بس امبارحة كانت عم تشغل إنه
Böyle yavaş yavaş ekleyeceğim. Umarım yamulmaz çünkü bunu bir keresinde yaşamıştım.
إيه وحدة
Yani çok sıcak su koyduğum için yamulmuştu.
قلت لها والله قلت لها تعذبت ما تترك بس
Yamulsun istemiyorum çünkü bunların içine oyuncak koyuyorum.
Arkadaşlar şu an kapanıyor. Arkadaşlar şu anda kardeşim
أنجقة يا بيت خالي أحمد
Sıcaklığı çok kötü değil şu an.
de büyüttüğüm için ben video çekiyorum.
سينا
Çok sıcak oldu. Nereye kadar dolduracağım?
Ee, bunun yüklenmesini bekleyeceğiz arkadaşlar maalesef.
Şuraya kadar su.
Beklememiz gerekecek.
Gördüğünüz yere kadar,
Biraz uzun bir video
هو قد أختي
şuraya kadar su dolduracağım.
olacak.
أربعين كيلو أربعين كيلو أول شيء غسل بعدين رد اشتر بدهم خمسين كيلو مع بقدمة تتوارى.
Barbie'yi de koyduğumuzda içinde kaybolsun diye.
إيش هالصحن
Önce eşyalarını açacağım.
يعني
Daha sonra Barbie bebeğini koyacağım.
ما علينا والله ما قليل مصاري.
Bundan başlıyorum.
Hmm, hmm, hmm,
خدي خيتو ما أنا صغيرة قد الخنزيرة انت
Bakalım pembenin içinden
hmm.
وبناتك.
ne çıkacak.
Biraz yüklenmesi lazım.
عم تتركوا مع هيدا دخيلك
Lütfen pembenin kıyafeti çıksın.
هذا ما يمكن.
Aa, mor ayakkabı. <gasps> Morlu mu geldi acaba? Mor şöyle kolluk çıktı. Bakın mor kolluklar çıktı. Mor kolluklar hangisinin?
والله يا خيط ما بعرف إذا ستين كيلو، بس ستين كيلو هلا
Bakayım.
Kapanıyor arkadaşlar.
قبل أنا أصلا بتقلك ميتين هلا الكيلو ميتين بين قصة الضجة ميتين العشر
Aa, şu çıktı. Geçen sefer istediğim sanırım. Evet ama şununki de benziyor. Bununki de mor gibi.
Arkadaşlar şu an otuzda otuz
كيليات مليارين.
Kafam karıştı şu an.
احسبي
birde. Yani
Açıyoruz, açmaya devam ediyoruz.
ستين كيلو إيش قد؟
Yaşasın, en azından farklı bir şey çıktı. Şimdi tacını açacağız.
siz biraz beklemeniz lazım.
قد ما اثنعش إيه طيب ليش توارى
Ben video çekiyorum diye burada bekliyorum.
Çok Güzel.
بقى؟ والله يا خي.
Baksanıza arkadaşlar. Yıldızlı bir taç.
من عند الفليفل ترمي.
Tamamdır, tamam, artık içim çok rahat. Şu an morlu çıktı.
Biraz az kaldı
الله ما بعرف ايش
Geçen sefer
sanırım
تسوي يا أخي.
istediğim şu anda çıktı.
arkadaşlar.
Buradan Toyzz Shop'taki abiye çok teşekkür ediyorum.
Hmm, kapanıyor arkadaşlar bu arada. Ben şöyle tutayım.
Güzel bir şey seçtiği için. Kalemimizi açıyorum.
ها؟ الواحد بياكل ويشرب.
Mor bir tarak. Çok tatlı.
الله ما بارك.
Yaşasın, koleksiyonum olacak. Şimdi kuyruğunu açıyoruz.
والله بالثلاثة فيكو يا محمد وزبد راقي يا خي ثلاثين كيلو هيك فليفل وتجيبه وحملها.
<gasps> Çok güzel.
كم كيلو؟ ثلاثين كيلو.
Parlıyor arkadaşlar.
ثلاثين كيلو ايش بتقضيكي؟ ها؟
Hologramlı.
ثلاثين كيلو ايش بتقضيكي؟
Çok güzel.
يعني فليفلة. انت هالعشر كيلوات ما خلصت عندك هالفليفلة؟
Çok beğendim. Asıl kısma geçiyoruz.
ما خلصت ولا خلصت، عندي حقكم ايش بتاكلوا لك انتم؟
Sıra bebekte. Bebeğimizi açıyoruz. Ya aşırı seviyorum böyle paket açmayı.
Biraz az kaldı.
Siz de öyle değil misiniz?
Yüzde oluyor.